Evet, bir de Ahmet abi bugün Dilek yakalamışken bir çekelim. Dilek majörü on bin görünce, bu beş binden başlıyor on bin görünce oynayan misafiri bile kaldıracaktı buradan yani.
Evet herhalde. Tabii. Vallahi kaldırdık.
Sen kalk ben oynayayım diyordu.
Vallahi kaldırdık yavrum, ne yapalım?
Nasıl gidiyor Dilek?
Hadi inşallah yakalarız yani. Bülent hep yani viva viva viva. Herkesi yani kandırıyorsunuz. Ancak yani ancak yani kazananların yani videosunu çekiyorsunuz. Ama yani kaybedenin değil.
Ya Dilek nerede ya? Senle ne zaman kazandık da çektik biz?
Evet ne zaman? Aha bu oturdu yanıma, ha bile çat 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 atar bunu.
Bu şanslı. <laughs>
<laughs>
Kendi kazanmayı kardeş ha.
Bu çat çat çat. İlk önce yok mok dedi, oturmak yani istemedi, sonra oturdu. Ha bire alır.
Tamam, sen de sen de alacaksın Dilek.
Hadi Bülent yani.
Senden güzel bir tane şöyle bir e, üç tane kitap bekliyorum.
Az önce iki iki attı Bülent ama yoktun çünkü. Niçin ya yoktun? Çünkü sen kapatmıyorsun yani. Bak şimdi yani makine kurur. Sen ne zaman çekim yaptı mı?
Kurudu mu? Ya kurumaz, dur ben geldim.
Hadi Bülent, Bülent hadi.
Uğur Uğur geldi.
Hadi Bülent anlaşalım yani. Kırandı at. Hadi fifty fifty.
Grand atayım.
Fifty fifty ya düğmeni aç.
Düğmeni açayım, düğmeyi açıp fifty fifty mi?
<laughs> Evet ya düğmeni istediğini.
Ben bir ben bir gidip açıp da geleyim o zaman.
Aç aç bence.
Bir koşu açayım.
Bence yani Bülent aç.
Tamam.
Fifty fifty olur hadi.
İşte bekliyoruz ne atacak. Umut fakirin ekmeği, bekliyoruz bir şey atar mı? Vallahi on bini her an atabilir. beşten başladı zaten, bayağıdır atmıyor. Attı atacak gibi. Siz de gaza getir, siz de gaza getirmiş gibi olmayalım ama öyle yani.
Atar atar abimi. Yok canım yani bana atacak olmuyor. Yani biliyorum bir şeyler hissettim bugün. Bir şeyler hissettim.
Ha bugün kazanacaksın. İşte. İçinde gelmesi lazım değil mi Dilek?
Evet Bülent. Bülent evet.
Şimdi, şimdi güzel bir ekran alalım. üç yüz elliden başladık, iki yüze düştün Dilek.
Bülent hele çek git yanımdan.
Oy, oyunu değiştir bence. Bak bu vermiyor ya.
Bülent çek.
Bence oyunu değiştir.
Çek git yanımdan. Ne zaman sen yanıma yani değildi mi?
Şey, topları seç, topları.
Sen ne zaman yani yanıma?
Sen toplarda şansın var.
Ha baş, haklısın, toplarla işim çok çok iyi Bülent. Toplarla işimi lan çek git yanımdan. Sen yoktun ama, ama makine çarı çarı. Ha siktir. Ah dört dedi Bülent ya, dört dedi. Bülent.
Ama Dilek olmaz ki böyle ya. Vallahi billahi ya.
Bülent, Bülent. Keşke dörtte yani açtı.
Kazandırıyoruz gene olmuyor. Kazandırmıyoruz yine olmuyor. Oyun değiştir diyoruz, değiştiriyoruz. Bonus veriyor yine olmuyor.
Memnunluk yok.
Memnunluk yok ya. Doğuştan memnuniyetsiz doğmuş bu zaten.
E sen de alttan alttan oradan yani götürüyorsun, çaktırmıyor.
Hani götürüyoruz be?
Evet evet.
<laughs>
Bir sen kazanmıyorsun.
Ha, ha götürdük şimdi.
Hasik. Ne verdi sana? Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp
Ya Dilek.
Çok terbiyesizce bu.
bana. Lan hadi lan.
Evet.
Ha, hadi Dilek.
Hadi senin yüzünden.
Bana bir gün atsa var ya kafamı kıracağım. Kafamı kıracağım valla.
Oturttun bizi atacak değil hani.
E, oturma. Otur. Ben mi sana dedim?
Hadi şimdi oturmadı.
Aha bak altmış lira verdi. Çok verdi.
iki lira da altmış lira verdi. Bizim amacımız yukarısı ya. Şimdi atar onu.
O yanında mahsus yaparsa öyle kazanmayasın diye. Sen anlamadın mı?
Evet. Bu ne zaman? Bu ne zaman? Bu cünüp. Bu, bu cünüp ne zaman yanıma geldi mi makine kuruyor ya. Anasını sattı mı? Bir de bir de.
Ben ne zaman gelsem sana şans getiriyorum Dilek ya.
Hadi lan. Ne saatmiş başlarım.
Senin şansın benim ya.
Ha, ha, ha.
Sen, sen beni kullan yani.
Hadi Bülent, hadi Bülent git git. Çaktırmadan yani aç makineyi fifty fifty anlaşalım.
Tamam. Anlaşalım tamam.
Çaktırmadan bak ikimizin arasında.
Tamam mı? Şimdi on bin neyin anlaşacağız ya? elli altmış bin atması lazım. Gerçi onu da atabilir. O da yükselmiş ha.
O da nah atar hepimize.
Dur bakalım bir tanesini alacağız ama hangisini alacağız?
Hepimizi yani hepimize yani üçün birini atacak.
Ya Dilek ya. Dilek ya. Öyle olmaz bak.
<laughs> Ay inanmıyorum yine attım acını sana.
Ne
Yine attı da majör tek attı.
Hadi lan.
Macun attı.
Lan ne oluyor lan? Atmadı atmadı sen de bir şey hastiktir.
Ya Dilek ya.
Lan beşledi lan.
Dilek ya. Vallahi ya öyle olmaz ama ya.
Yani. Tabii canım. Tabii canım. Siz ne belliyorsunuz? Bir var ya, bu arada bir yani video atıyor ama o videolar hep yalan. İnanmayın. Oh, oh, oh. İçimi çok yaktılar bunlar. İçimi çok yaktılar. Hadi Bülent yani müşteri çek. Ama ya, <laughs> kazan kazan kazan.
Tamam Dilek. Şu, şunu biraz kazanalım da şimdi. Daha yeni bak fazla kaybetmedik en azından ya. Dur bir şu majörü alalım bari.
Millet millet.
Majörü alacağız diye düşünüyorum.
Bak bu var ya, ya devamlı yani müşteri yani aman çekmek için video atıyor ama boşu boşuna. <laughs> Yani
Ya yok bizde öyle bir şey yok. Millet keyifli vakit geçirsin diye yapıyorum ben yani.
yok ya. Ha, ha. Hepsini öpüp öpüp yolluyorlar. Bak sen orada iyi veriyor ha bu.
Ne?
Hadi Bülent ya, hadi Bülent, hadi.
Öpme, öpme işini severim. Hadi.
Hadi Bülent bir maçır, bir maçır ya. On bin ya, ne var ya, çok bir şey istemiyor ya. Çok bir şey mi istiyor? Yok.
Vallahi ben altmış bini iste bari ya. elli dokuz bini iste yukarıya ya.
O hiç bana vermiyor. altmış dokuz bin hiç vermiyor. Hiç. Şimdi bir tane İstanbullu, İstanbul'u yaşlı yani karılara hep atıyor yani.
Bir tane para yakalasak ya.
Gelecek.
Tamam gelir.
Aa, attı mı birine?
Tamam.
Yok.
Tamam sağ olasın.
Bunu da yanlış şimdi cebimden alacaksın. Şimdi yengeme.
Ne için? Tam gelirim şimdi yanına.
Tamam.
Ben gelirim yanına şimdi ben. Sağ olasın.
Attı mı sana?
Atmadı herkes. Kendi makinenden çok başkasının makinesine bakıyorsun ya Dilek.
Hayır, atla ortak.
Ya sana
<laughs>
Ortak olduk acele.
ne başkası?
Dur bakalım.
Ha, ortak mısınız?
Bak bak bak.
<clears throat> Ama kazanırsa, Dilek kazanırsa ortak olmaz sana söyleyeyim.
Olmazsa şimdiden bozuşalım.
Ben sana söyleyeyim. Dilek kendine Müslümandır yani o.
Yok ya.
Doğru mu be Dilek?
Yok be, yok be abim. Bunlar hep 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 gülüm.
Böyle satarım Dilek işte yani.
Hep hep gülüm. Ama bu makine beşliyor. Bir şey verecek ama üçün birini verecek.
Tam bir, bir şey bir şey verecek de majörü versin yani.
Üçün birini verecek. Üçün birini verecek bana.
Dilek ya öyle konuşmasan ya.
Biliyorum.
Kaçta atar babim bu?
E, bilsem anamı oturtturacağım. Nereden bileyim ben kaçta atacak yani.
Hayır ya, yani bunun dediği gibi atmaz vakti mi onu de.
Evet evet o on bin, ilk defa on bini gördü zaten majör.
Ha. Hadi ya.
Hı.
Bunlar bunlar içeriden ayarlama ediyorlar. Mahsustan kırant yani maçör yükleniyor, millet yükleniyor. Millet yükleniyor <laughs> makineye. Hadi be, hadi be. Lan bir tane atmıyor lan.
İşte bir tane atsa da ben de şöyle çeksem yani.
He lan. Lan hadi lan bir tane at. Lan.
Dilek var.
Bülent ne olur ya.
Ha?
Ne olur bir tane attın lan bana. Hadi git içeriye.
Bence de yani.
Hadi git bir yani makineni aç bir şeyler yap.
Acaba beti dörde mi çıkartsan?
He Petri ya. Aha bu. Bülent hele çekti.
Bir, bir tane bir tane yakalasam bari bir şey ya. Bir görüntü alayım bari şuradan bir tane altı, altı tane para alayım yani.
Bülent hele çek. Alma alma. Alma hele çek git yanımdan. Çek git Bülent. Çek git lütfen.
Tamam Dilek gideceğim de şu bir tane görüntü alalım ya şuradan.
Alma alma para bitiyor. Yürü git yanımdan.
Tamam tamam dur bir tane daha o zaman şey versin. Ee, top versin ondan sonra gidiyor.
Topunu başlatma bana. Çek git yanımdan Bülent.
Bak gidiyorum bak bu sefer bak çağırırsın gelmem sana söyleyeyim.
Git Bülent. Lütfen git. Yok Bülent hele çek git yanımdan da açılır makine.
O zaman ben gidiyorum herkese iyi.
<gasps> Ay inanmıyorum ya.
Ne oldu be?
Ha beş tane geldi.
Atmıyor atmıyor atmıyor.
Neyse ben kaçtım Dilek. Hadi görüşürüz.
Kaç.